Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kokteyl peçetelerin ev tipi dikiş makinesinde nasıl yapılacağını göstereceğim. Normalde bu peçetelerin tanesine 35 ve 50 lira civarında ödüyorsunuz. Yani tanesini bu kadar ödemek ne kadar doğru, ona siz karar verin yaptıktan sonra. Herkesin evinde olan bir makineyle bu peçeteler nasıl yapılıyor videomuza geçebiliriz. Öncelikle ihtiyacımız olan şey etuval bir kumaş gerekiyor. Bu kumaşı kasnağa gerdikten sonra uçan ısıyla uçan kalemle çiziyoruz deseni. Ondan sonra dikiş makinesinde dikmeye başlıyoruz. Kasnakla yapmamızın sebebi de daha kolay hareket edebildiği için desenimizi tam olarak çizgilerin üzerinden düzgün bir şekilde gidebilmek.
Ayağı takılı mı? Ben yıllardır nakış yapmıyorum.
Şimdi biz o ortadaki fincan kısmını makinenin normal iğnesiyle yapmıştı annem.
35 sene olmuş ben nakış.
Ama şu anda normal piko ayağını takıyor. Her makinede olan bir ayak bu. Makineyi ilk aldığınızda bütün makinelerde olan bir ayak. Yani dikiş ayağı da deniliyor bu ayağa. Şimdi bunu takıp kenarlarına gideceğiz. Kenarlarına da sarma deniliyor. Sarma deseninden yapacak annem. Kumaşın altına da milaj kağıdı var.
Görmüyor da ayak makine şey olduğu için.
Milaj kağıdını koymamızın sebebi de kenarların daha düzgün durabilmesi. Yani potluk ve marullanma olmasın, düzgün bir şekilde desen çıksın diye koyuluyor. Kasnağın kenarlarına o dikiş ayağı çarptığı için annem kasnağı çıkardı. Kasnaksız devam ediyor dış kısmına. Bizim şu anda ilk videolarımızın ilk baş kısmında kapitone ayağı yok. İnternetten gelmesi birkaç gün sürdüğü için ilk videolarımız bu şekilde normal dikiş ayağıyla ve sadece nakış iğnesiyle yaptık. Ama videonun ilerleyen kısımlarında kapitone ayağının nasıl takıldığını göstereceğim ve kapitone ayağıyla nasıl nakış yaptığımızı göreceksiniz. Devam edelim. İlk defa denediğimiz için ben basit ve kolay desenler seçtim elimden geldiğince. Şimdi bu kısmını da biz normal iğneyle yapıyoruz. Bakın hiçbir ayak yok şu anda makinede. Ayak takılı değil. Normal nakış iğnesiyle annem yapmaya devam ediyor. Çizdiğimiz yerlerden devam ediyor yapmaya. Biliyorsunuz bu kalem ütü buharını bastığımız anda siliniyor. Yani o mavi çizgiler kayboluyor.
Kasnak hakimiyeti olmayan bir kişi ilk defa yapıyorsa bu kadar kolaylıkla hareket ettirip deseni düzgün çıkaramayabilir. Bu gayet normal. Yani kasnak hakimiyeti olan birisiyle yaparsanız bu sizin için daha iyi olur. Yani birinden yardım alabilirsiniz.
Oldu mu?
Evet, çok güzel oldu bence. Dış kısmını da normalde nakış ayağıyla yapıyoruz ama kasnağa çarptığı için annem nakış ayağını çıkarıp normal nakış iğnesiyle devam ediyor. Bu yaptığımız kenar kısmına sarma deniliyor. Makineden ayarlıyorsunuz sıkılığını, kaç numara istiyorsanız. Sanırım biz 5 numarayla yaptık. Şu anki sarma yaptığımız kısım 5 numara. Kapitön ayağı geldiğinde şeklin ne kadar düzgün gittiğini göreceksiniz. Burada çok düzgün götüremiyoruz. Biraz yamuk yamuk oluyor. İşte bu kapitön ayağının ya da nakış ayağının olmamasından dolayı. Zaten kapitön ayağı alırsanız nakış yapabilirsiniz. Yani nakış ayağını almanıza gerek yok. İkisi de hemen hemen aynı işlevi görüyor. Şimdi de başka bir şeklimizi yapmaya başladık. Burada da bir fincan çizmişim. Annem ilk başta kulp kısmından başladı. Yine bakın burada da normal iğneyle yapıyor. Ayak yok. Hiçbir ayak takılı değil. Ama videonun ilerleyen kısımlarında kapitön ayağı geldiğinde kapitön ayağını takıp nasıl daha kolay yapıldığını göreceğiz. Evet, şu an dış kısmını yapıyor annem. Yine sarmayla çeviriyoruz dış kısmını. Bakın burada yine ayak yok. Dikiş ayağını çıkardık çünkü kasnağa çarpıyor. Normal makinenin kendi iğnesiyle düzgün bir şekilde çevirerek, kasnak yardımıyla hareket ettirerek çizgilerin üzerinden gitmeye çalışıyor annem.
Ayak tanıtımları yapmışlar.
İşte kapiton ayağımız geldi.
Hepsini göstermiş.
Kapiton ayağı bu. Şimdi bunu takıp nakış işleminin ne kadar kolaylaştığını göreceğiz.
Ayak tanıtımları yapmışlar. Hepsini göstermiş.
Şimdi bunu takıp nakış işlemimize devam edelim. Kapiton ayağını alırken de makinenizin modeline göre dikkat edin. Yani orada yazıyor. Makinenizin modeli neyse ona göre alın. Yoksa uyumlu olmayabiliyor. Şu an annem takıyor, ayağı çıkarıp, eski ayağı çıkarıp kapiton ayağını takmaya çalışıyor. Evet, şu anda kapiton ayağını taktı ve vidayla sıkılıyor. Evet, sonra zaten makinenin alt ipi var, beyaz ip. Beyaz ipi biliyorsunuz, alt ipi deniyor. O makinenin haznesine sarılıyor ve makinenin haznesinde duruyor. Şimdi makinenin haznesini takacak annem. Alt ip ara ara bitiyor. Alt ipi kontrol edin. Evet, şimdi yerine yerleştiriyor. Bakın şu anda kapiton ayağıyla annem nakış yapmaya başladı ve kapiton ayağı zaten kumaşın üzerine baskı yaptığı için çok fazla böyle hareket etmesini önlüyor ve potluklar oluşmasını önlüyor. Gerçekten kapiton ayağı nakış işlemimizi çok çok kolaylaştırdı. Daha düzgün ve net gidebilmemizi sağlıyor çizgiler üzerinde ve desenin çok güzel çıkmasını sağlıyor. Birkaç tane daha model var. Onları da göstereceğim. Kokteyl peçetelerimiz bittikten sonra size böyle örnek olarak sunumlar paylaşıyorum. Yani bu şekilde sunumlar yapabilirsiniz. Gidip de tanesine 35, 45, 50 lira vermeye hiç gerek yok bence. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi başka bir modele geçtik. Bu vazonun etrafını da sim iple annem geçmeye çalışıyor ama sim ip çok tercih edilen bir ip değil. Neden? Çünkü sim ip çok çabuk kopuyor ve sürekli koptuğu için tekrardan yenilemeniz gerekiyor. Bu durum zaman alıyor. O yüzden bence sim ipi tercih etmeyin derim. Evet, yeni bir modele geçtik. Zaten orta kısmını biliyorsunuz nasıl yapıldığını. Normal şeklin üzerinden geçiyoruz. Şu kenarındaki yıldızlı olan desen de makinenin üzerinde yer alan desenlerden bir tanesi. Bu deseni yapabilmek için de normal dikiş ayağını taktı annem. Çünkü bu ayakla yapılıyor bu kısım. Fincanın ortasındaki bu yaprak olan desen de yine makinenin kendine ait olan desenlerden. Birazdan göstereceğim makinenin üzerinde yer alan desenleri. Oradan seçip büyüklüğünü, sıkılığını ayarlayıp ona göre yapıyorsunuz.
Evet, burada makinenin üzerinde yer alan desenleri görüyorsunuz. Buradan büyüklüğünü, sıkılığını ayarlıyorsunuz. 2,5'ta mı yapacaksınız, 3'te mi yapacaksınız, 5'te mi yapacaksınız? Seçiyorsunuz. Makine zaten kendisi yapıyor. Otomatik deseni seçiyorsunuz, bırakıyorsunuz. Bu sefer dışına sarma yapmadık. Bu da yine makinenin üzerindeki desenlerden bir tanesi. O yüzden de yine dikiş ayağıyla yapılması gerekiyor. Yani nakış ayağını çıkarıyoruz çünkü nakış ayağı bunu çok farklı sıkarak yapıyor. O yüzden bu makinenin üzerindeki desenleri yapabilmek için kendi dikiş ayağıyla yapmak daha düzgün bir şekil çıkarmasını sağlıyor. Ayrıca kenar kısımlarını yaparken, yani sarma kısmı dediğimiz bu en dış kenarında dolanırken altına milaj kağıdı koymayı unutmayın. Çünkü çok pot duruyor ve kıvırcık kıvırcık oluyor. O da hoş bir görüntü sağlamıyor. Tabii ki ütüledikten sonra daha düzgün bir şekle sahip oluyor ama kağıt da desenin ve şeklin daha düzgün durmasını sağlıyor. Kumaştan kesmeden önce size böyle göstermek istedim. Şimdi bunları tek tek keseceğim. Evet, arka kısımlarına da milaj kağıdı yapıştırmıştık. Şimdi o milaj kağıtlarını da elimizle çekip koparıyoruz. Kopardıktan sonra ütülemeye başlayacağım. Çizgilerin nasıl yok olduğunu da size göstermek istedim. Böyle ütüyle bastığınız zaman o mavi çizgiler ısıyla buharlaşıp kayboluyor. Ve hiçbir iz kalmıyor, görüyorsunuz. Bu şekilde. Örnek sunumlarımı da size bu şekilde göstermiş olayım. İstediğiniz kahveyle, istediğiniz içecekle sunumlar yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış planlaması. Gayet de şık duruyor. Örnek olsun diye paylaştım. Videomu sonlandırmadan önce yaptığımız bütün modelleri size göstereyim. Bu şekilde yaptık. Tabii ben şanslıyım. Annem nakış işleriyle uğraştığı için hobi olarak ilgileniyor ve çok güzel şeyler yapıyor. Bana da yapıyor. Çok teşekkür ediyorum buradan anneme. Siz de tanıdıklarınızdan yardım alarak yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde yaptık. Yani piyasadaki fiyatı 50 liraya, tanesini 50 liraya satanlar var. Gerisini siz düşünün yani. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.